Meryem neden tek başına oynuyorsun kızım ya?
Kimsem yok.
Kimseyle yok mu oynayacağın? Abin nerede?
Abim
İçeride bilgisayar oynuyor. Neden bunu bozdun böyle? Gel bunu tamamlayalım da oyun oynayalım.
ben biliyorum.
Yapabilir misin bu dinozoru? Hadi tak bakayım.
Burada tuzaklar var.
Tuzaklar var ama yanlış taktım biliyor musun? Öbür türlü takacaksın. Evet. Aferin benim kızıma. Hadi ben kızıma yardım edeyim. Aferin taktık. Tak bakayım kızım. Oldu mu? Evet oldu Meryem'in. Evet. Bunu da kapatalım. Arabalarımız piranaların içine düşmesin.
Hayır, bunu kapat. Hayır, kapatmıyorum.
Kapatmadan mı oynayacaksın? Nasıl oynayacaksın peki? Bana göster bakayım nasıl oynanıyor bu dinozorla.
Arabaları şöyle diziyoruz ki.
Önce arabalarını mı diziyorsun? Bakayım kaç tane araban varmış?
1, 2, 3.
Aa, Şimşek McQueen varmış.
Hayır, o şimşek McQueen değil, o çekici.
Çekici mi?
Evet.
Aa, evet gördüm. Çok güzel arabalarım varmış. Burada çok güzel dinozor setim varmış.
Size tanıtayım mı? Size
Şurada düşen kamyon var. Onu da bakabilir miyim? O ne Meryem?
Bu kamyoncu.
Kamyon arabaları mı taşıyor?
Evet.
Bana gösterir misin nasıl taşıdığını?
Böyle vi, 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 vi.
Evet. Kapakları nasıl açılıyor?
Böyle.
Aa, zaten içinde araba varmış Meryem.
Evet.
Gördün mü? Buraya başka koyuluyor mu? Burada var mı?
Bu açılıyor.
Bu açılmıyor bence, açılıyor. Bak açıldı. İki tane araba mı taşıyor bu? Tır. Hii, süper bir tırmış Meryem bu ya. Evet, şimdi nasıl oynandığını bize göster.
Şimdi tanıtayım bu tane arkadaş.
Batman'in arabası. Ben bunu tanıyorum.
Bu Batman'in arabası.
Evet.
Bu da Batman'in arabası.
Evet.
Bu da neyin arabasıydı onu?
Scooby-Doo.
Dur,
Bak Scooby-Doo'nun arabası bu.
bu Squid Google arabası.
O yarış arabası.
Bu yarış arabası. Bu çekicinin arabası.
Şimşek McQueen çekici arabası.
Bu Şimşek McQueen'in arabası. Çekicinin arabası yani.
Peki bu arabalar ne işe yarıyor?
Bu da yarış arabası bu da. Bu da değiştirebiliyorsun rengini.
Meryem bu arabalar ne işe yarıyor? Bu dinozor ne işe yarıyor?
Arkadaşlar
Bana söyler misin? Bu dinozor ne yapıyoruz şimdi?
bak. Bak bunu açıyorsun.
Bana onu göster.
Bunu da birazcık açıyorsun. Sonra bunu gidiyorsun.
Aa, dinozor uçtu.
Hayır, hayır. Biraz bunu şöyle yapıyorsun. Bu almıyorsun.
Olmuyor. Neden olmuyor? Neden biliyor musun? Çünkü bu mekanizmayı böyle kaldırman lazım. Bu dinozorun da ağzını havaya kaldırman lazım ki tamam yeter.
Ve
Ama çok kaldırdın. Araba girmez öyle. Böyle olması lazım. Bak gördün mü?
arkadaşlar böyle oluyor.
Ağzına aldı ve kafasını havaya kaldırdı.
Arkadaşlar burada tuzaklar var.
Tuzaklar var. Piranalar varmış tuzaklı suyun içinde.
Bunlar piranalar. Suyun içinde.
Peki bu ne işe yarıyor Meryem?
Bu
Araba fırlatmaya mı? Ben fırlatayım mı?
<laughs> dur, ben hiç fırlatmadım.
Hiç fırlatmadım mı? Bakayım nasıl fırlatılıyormuş.
Dur, burayı içine.
Arabayı içine koyuyorsun. Düğmesine basıyorsun.
Hayır arkadaşlar size öğreteyim.
Oo, dinozora çarptı, gördün mü? Meryem buraya, aa bak buraya basınca kafası düşüyormuş. Bak hop.
Hayır.
Gördün mü? Bas. Bas kafası düşsün. Bak gördün mü? Çok güzel bir dinozorumuz varmış.
Bir tane daha yapayım.
Hadi bakalım bir daha yapıyoruz. Dinozor arabayı yutacak mı? Yutamadı. Aa, yıkıldı dinozor setimiz. Meryem ne yaptın?
Tekrar oldu.
Meryem ne yaptın dinozor setimizi?
Dur ben tekrar yapayım.
Hadi yapalım bakalım.